Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Ford Focus üç Station Wagon. Focus üçü daha önce defaatle test konu olarak almıştım. Fakat bu kez Station Wagon versiyonunu test edeceğiz. Bu otomobili Ankara Otonomi Göktaşlar Oto'dan temin ettik. Kendilerine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Araç iki yüz on dört bin kilometrede ve türünün oldukça temiz bir örneği. Ford'un Focus serisi Ford Escort'lar yerine bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üretime başlamıştı. iki bin dört yılında ikinci nesli, iki bin on yılında ise bu karşınızda görmüş olduğunuz üçüncü nesli üretildi. Tabi sizin görmüş olduğunuz otomobil Ford Focus üçün makyajlı versiyonu. Bu otomobil ilk çıktığında Focus dört olarak adlandıranlar da olmuştu. Focus üç buçuk olarak da adlandıranlar olmuştu. Fakat yeni versiyonu çıkınca adı artık üçün makyajlı versiyonu, yani üç buçuk oldu. Araç iki bin on yılı ile iki bin on dokuz yılı arasında üretildi. Güney ve Kuzey Amerika'da iki bin yirmi yılına kadar üretimi devam etti. Almanya, Amerika, Çin, Tayvan, Arjantin ve Rusya gibi ülkelerde üretildi. Bu Station Wagon versiyonun tasarımcısı ise Kemal Curic isminde aslen Bosnalı bir tasarımcı abimiz. Ford için birçok tasarımı olmuştu bu abimizin de. Tanıdık isimleri olunca özellikle söylemek istiyorum tasarımcıları, çünkü hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu otomobil Ford'un küresel C platformu üzerine inşa edildi. Araç üzerinde benzinli olarak bir sıfır, bu üç silindirli ülkemizde de satıldı. bir beş, bir altı, bir altı turbo, iki litre ve iki nokta üç litrelik motorlar üretildi. Dizel olarak ise bir altı, bir beş ve iki litrelik turbo dizel üniteler yerleştirilmişti bu otomobile. Test konumu olan araç altı ileri PowerShift şanzımanla birlikte geliyor. Yani bir nokta beş litrelik dizel motor ve PowerShift şanzımanla birlikte konuk oldu. Bu otomobilin dört çeker versiyonu, R S ve S T gibi spor versiyonları ve elektrikli versiyonları da üretilmişti. Fakat elektriklisi ülkemize gelmedi. Makyaj iki bin on dört yılında geldi. iki bin on dokuz veya bazı pazarlarda iki bin yirmiye kadar makyajlı haliyle satıldı. Tabii Ford Focus Ford'un tek otomobili. Nasıl tek otomobili? Dünya üzerinde birçok farklı pazarda birçok farklı versiyonuyla satılan tek otomobili. Ford bunu böyle adlandırıyor. Araç sedan versiyonundan yaklaşık elli kilo daha ağır ve kırk litre civarında da baga-, bagaj hacmi daha büyük. Yani aslında baktığımız zaman ağırlık, teknik özellik ve bagaj hacmi olarak sedandan çok fazla farkı yok. Fakat bagaj yerleşimi işleri bayağı bir kolaylaştırıyor. Onu zaten birazdan göreceğiz. Üzerindeki bu bir nokta beş litrelik turbo dizel ünite yüz yirmi beygir güç ve üç yüz newton metre tork üretiyor. altı ileri PowerShift şanzıman ile beraber sıfırdan yüz kilometreyi on nokta dokuz saniyede çıkabiliyor. Bu aracın sedan versiyonuyla aynı değer ve yüz doksan üç kilometre saat son hızı var. Yine bu da sedan versiyonuyla aynı değer. dört yüz yetmiş altı litre bagaj hacmi sunuyor ve bin dört yüz kilo civarında bir ağırlığı mevcut. Test konumu olan araç titanyum donanım paketli ve iki bin on yedi model. Şimdi aracın detaylarına geçebiliriz. Aracın ön tarafında karartılmış aydınlatmaları görüyorsunuz. Bu makyajla birlikte gelen en büyük farktı. Far ve tamponu komple değiştirilmişti.
Kaput kısmı da biraz daha çizgili, orta kısmı yükseltilmiş, daha sportif üretilmişti. Ön park sensörleri ve sis lambaları ön tarafta mevcut bu otomobilde. Yana geçtiğimde çok kollu iki yüz beş elli beş on altı jant ve lastikleri bulunuyor. Profilden baktığımızda aslında ön kısmı C sütununa kadar sedan versiyonuyla aynı. Fakat C sütunundan itibaren daha tombul bir tasarım görüyorsunuz. Marşpiyeli çamurluklardan ayrı plastik bir parça olarak dizayn edilmiş. Bu da ufak tefek kazalarda işinizi çözecek güzel bir detay. Dikiz aynalarının üzerinde sinyal lambaları bulunuyor fakat bunlar led değil. Cam çerçevelerinin altında da krom bir parça mevcut. Arkaya geçtiğim zaman stop lambaları da kenarlara doğru biraz daha uzatılmış ve yukarı alınmış. Yine bagaj kapağının sol tarafında bir Focus yazısını görüyorsunuz. Bagaj kapağı logonun hemen altından açılıyor. Şöyle bagajı bir açalım. Bagaj kısmı sedanlara göre bir hayli genişletilmiş aslında. Teknik verilerde çok büyük olmadığını anlasak da şöyle buradan baktığım zaman sedana göre bayağı bir büyük duruyor bu bagaj. Sedanın arka camı da bagaj kapağının önüne doğru geldiği için kullanışlılığı azaltıyordu. O anlamda Station Wagon versiyonu çok daha kullanışlı olmuş. Station Wagon'da bir farklılık da bagajın sağında ve sol tarafında birer tane aydınlatma bulunuyor. on iki volt çıkışı da mevcut. Bagaj kaplaması bu sınıf için oldukça kaliteli ve güzel. Zeminin altında da bir tane stepne mevcut. Yukarıda görmüş olduğunuz pantizot raylı olarak dizayn edilmiş. Bunu yerinden de çıkarmanız mümkün. Arka koltuklar altmışa kırk oranında yatabiliyor. Neredeyse düz bir alan oluyor ama tam düz bir alan olmuyor. Üst kısımda iki tane tutamak var ve plastik bir kaplama yerleştirilmiş. Gelelim içerisine. Kapılar oldukça ağır ve hissiyatları güzel. Fitilleri görüyorsunuz. Böyle katman katman fitiller. İçeride de şöyle bir plastik kaplama bulunuyor. Kapı iç kaplamasının üstü bayağı bir geniş dizayn edilmiş. Güzel bir hava sunuyor. Buralar sert plastik. Şurada kumaş kaplamalar var. Dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor ve arka kapılarda da kapı içi gözler mevcut. Aracın içerisine geçtiğimde üç tane kafalık kumaş döşeme koltuklar mevcut. Ortada birçok Range Rover modelinde de kullanılan küçük bir kol dayanağı var. İçerisinde de iki tane bardaklık var. Yine şöyle koltukların altına doğru geldiğimde bir şaft tüneli görüyorsunuz. Arkada havalandırma menfezi mevcut değil. Sadece koltuk altlarında mevcut. Focus'un arka koltuklarından ön tarafa bakış bu şekilde. Kafalıklar çok büyük değiller fakat yerleşimi, A ve B sütunlarının kalınlığı birazcık görüşü engelliyor diyebilirim. Daha çok ön camdan yolu izlemek durumunda kalıyorsunuz. Focus'ta baş mesafesi şöyle yaklaşık altı yedi parmak civarında. Bu Station Wagon versiyonunun arkası da daha ferah. Diz mesafesinde ise çok fazla bir değişiklik yok. Yaklaşık iki parmak civarında bir boşluk var. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Focus'un tavanında dört tane tutamak, B sütunlarında perde hava yastıkları ve ayarlı emniyet kemer mandalları şöyle göstereyim bulunuyor arkadaşlar. Öne geldiğimde kapı hissiyatları yine oldukça güzel. Kapı yüzleri burada yumuşak plastik malzemeyle bezenmiş. Kapı kilitleri. Şurada görmüş olduğunuz tuştan aynaları kapatabiliyorsunuz. Burada dört cam otomatiği ve biraz daha büyük kapı içi gözleri mevcut. Ön koltukları yine arkadakilerle aynı. Bu ön iki koltukta derinlik ayarı ve bel destek ayarı da mevcut arkadaşlar. Bu minder kısmı Focus ikilere göre biraz daha uzun fakat yine çok uzun değil. İçerisine geçtiğimde burada çok öne doğru tasarlanmış havalandırma menfezleri, altta far ayarları mevcut. Onun altında şöyle bir tane eşya gözü var. Kadran kısmı şöyle bir Yarım kontak yapalım. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu kadranları ben oldukça beğeniyorum. Far sensörü ve yağmur sensörü mevcut ve bu direksiyon derisi bayağı bir yumuşak, yumuş yumuş bir derisi var. Hız sabitleme ve limitleme burada yer alıyor. Bluetooth telefon, Android Auto ve Apple CarPlay de bu otomobilde mevcut. Orta tarafta görmüş olduğunuz kadran bu şekilde. Kadranın ortasındaki ekran inanılmaz net. Burada bir Focus deseni var. Buradaki farı açtığım zaman gördüğünüz gibi far yanıyor, gündüzler yanıyor. Burada bana tek tek gösteriyor. Uzunca güzel bir animasyon eklemişler oraya. Ortaya geldiğimde geri görüş kamerası olmayan, sadece park yardımı olan bir ekran görüyorsunuz. Bu ekran S N C sistemi olarak geçiyor Ford tarafında. üçe bölünebiliyordu bu neslinde. Geri görüş kamerası dediğim gibi bulunmuyor. Fakat Android Auto, Apple CarPlay ve Bluetooth telefon bağlantısı mevcut. Onun altında burada ses sistemi ayarları var. Bu makyajlı versiyonunda buradaki tuşları bayağı bir azaltmışlardı. Onun altında dijital çift taraflı bir klima bulunuyor. Onun altında küçük bir göz var ve U S B iki sıfır çıkışı yer alıyor. Altı ileri PowerShift şanzımanın kolu burada. Burada park yardımı var. Park yardımı bu tuşa bastığınız zaman sinyal verdiğiniz tarafa doğru çalışıyor ve dikey paralel park yapabiliyor. Burada stop start sisteminin tuşunu da görüyorsunuz. Şurada bir kaplama var. Bu kaplamanın rengi birazcık antrasit gibi, oldukça güzel bir rengi var. Parlak siyah değil, bu da güzel olmuş. Şuraya kadar da yumuşak plastikle bezenmiş. Altında fonksiyonel bir göz bulunuyor. Bu gözü isterseniz sürgüyle kapatabiliyorsunuz. İsterseniz şöyle bardaklık olarak kullanabiliyorsunuz. Şuradaki malzemelerin tamamı yerinden çıkabiliyor. Şu pres yazan yerlerle de bastırıp bu şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Onun altında ileri geri oynayabilen bir kol dayanağı var. İçerisinde bir U S B, bir on iki volt çıkışı mevcut ama oldukça küçük bir kol dayanağı. Sağ tarafta bir torpido gözü var. Kilit bulunmuyor. Standart bir torpido gözü. Yukarı çıktığım zaman yukarıda ışıklı makyaj aynaları, bir gözlüklük ve otomatik kararabilen iç dikiz aynası mevcut. Focus'un aydınlatmaları da biraz ilginç. Ön aydınlatmada, arka aydınlatmada bu şekilde ortaya yerleştirilmiş. Bu sedan versiyonlarında da zaten böyleydi. Şimdi Focus Station Wagon'la bir sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Focus üç buçuk Titanium'da anahtarsız giriş bulunmuyor. Fakat anahtarsız çalıştırma bulunuyor arkadaşlar. Aracın oldukça güzel sportif bir hissiyatı var. Station Wagon olsa dahi bu hissiyatı net bir şekilde hala daha alabiliyorum. Focus'un rakiplerinden en büyük farkı bu direksiyon yapısı, burun dirayeti ve sportif hissiyatı. Bu arabaya bindiğinizde, yola çıktığınızda gazlamak istiyorsunuz. Böyle bir hissiyatı var. Hani ben Ford'lar için eskiden beri hep şey derim. Bu arabaların içine mi tükürüyor yapan adam ne yapıyor? Abi hepsinde aynı hissiyatı alıyorsun. Aynı şeyi hissediyorsun. Motorda fark etmiyor. Güçlü bir motorda olsa, güçsüz bir motorda olsa bu hissiyatı alman mümkün bu otomobilde. Focus üç buçuk bu bir beş motoruyla bir hayli satıldı. Eski versiyonda bir altı dizel olarak da bir hayli satılmıştı. Fakat üç buçukta satışın daha çok artmasının en büyük sebebi otomatik şanzımanın dizel versiyona geliyor olmasıydı.
Aslında Ford dizel motor anlamında ülkemizde çok fazla seviliyordu ve satılıyordu. Otomatik şanzımanı erken getiren firmalardan bir tanesiydi Focus iki versiyonuyla. ikinin makyajı halinde kaldırıldı bu otomatik şanzıman. Hatta bir sene, bir buçuk sene civarında geldi. Sonrasında da hiç gelmemeye başladı. Bunun en büyük sebebi ikilerde çok kısa bir süre, dediğim gibi bir, bir buçuk sene gibi bir süre C V T tip bir şanzıman kullanılmıştı. Dizel otomatik olarak satılıyordu. Ama e, bu C V T şanzımanların sözleşmesinde bir problem oldu. Sonra şanzımanlarda kronik problemler çıktı. Ford bir otomatiğe küstü. Ford'un böyle huyları oluyor. Bazen bazı şeylere küsüyorlar. Artık askeri gelenek mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama böyle bir tavrı ve böyle bir adeti var Ford grubunun. Zaman zaman model az sattı diye modele küsüp fabrika kapattıkları bile olmuştu Ford firmasının. Böyle yapıları var. O, o dönemde işte bu otomatik şanzımana bir küstüler. Sonra getirmediler. Aslında Avrupa pazarında dizel otomatik, işte küçük hacimli otomatik versiyonlar çok satılıyordu. Ama üç buçukla beraber tekrar galiba akıllarına geldi ve barıştılar. Bu otomobile de otomatik şanzıman getirdiler arkadaşlar. Bu PowerShift şanzıman aslında makyajsız versiyonunda benzinlilerde yine vardı ama dizellerde yoktu. Benzinli PowerShift'lerde özellikle Ford bir sürü davaya da konu oldu. Çünkü bu otomobillerde e, ilerleyen dönemlerde bu şanzımanlarda performans kaybı oluyordu. E, birden ikiye geçerken kararsızlık oluyordu, titreme problemi, silkeleme problemi oluyordu. Bundan dolayı Ford'un Amerika'da bir sürü davası oldu. Kullanıcılar benim arabamda performans kaybı var diye gidip dava edebiliyorlardı. Ülkemizde acaba bunu hangi maddeye göre dava edeceğiz bilmiyorum ama bu şekilde bir mahkemenin açılabileceğini zannetmiyorum. E, düşünsene gidiyorsunuz, e, ben şikayetçi olacağım. Nereden? Ford'dan. Neden? Performans kaybı var arabamda desen herhalde sen de bari performans kaybı yok dua et diye geri gönderirler diye düşünüyorum ülkemizde ama böyle bir dava olmuş ve Ford'da da sonradan yaptırımlar uygulanmış. Kullanıcılara bir şeyler verilmiş. Bunun sayfa sayfa notlarını daha önce okumuştum. Dizel versiyonlarda ise PowerShift şanzımanlar benzinlilerdeki gibi değil ama yine aynı problemler devam ediyor. Güncellenmiş bir şanzıman bu şanzıman. Aynı problemler var. Daha geç ve daha az görülüyor yalnız bu problemler. Bir de çözümü biraz daha kolay olabiliyor arkadaşlar. Önceki neslin, yani makyajsız versiyonun benzinlilerinde kullanılan şanzımanlar kavrama değişiminden sonra yazılım güncellemesi yapılması gerekiyordu. Bunda da bazen problemler çıkartıyordu. Bunda yine bu problemler olabiliyor ama daha az oluyor. Daha uyumlu bir motor şanzıman ikilisi olduğunu söyleyebilirim bu bir beş dizel ve otomatik şanzımanın. Tabii titanyum paket bu araba ama titanyum X'leri var bir de, yani daha doluları, opsiyonları var. Deri koltuklu, koltuk ısıtmalı, geri görüş kameralı versiyonları da var. Ama bu otomobil standart bir titanyum paket. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu otomatik şanzımanı getirdikten sonra artık dizel otomatiklerin zaten son yıllarıydı. Ama ona rağmen ciddi manada sattı. Bu yıllarda bu otomobili daha çok şirketler tercih etmişti ve kamu kuruluşları tercih etti.
Biraz daha prestijli gözüküyordu Ford ve fiyatları da makuldü. Trendix gibi e, uygun da bir donanım paketi vardı. Hız sabitleyicisi, deri direksiyonu olan. Bu donanım paketini veya Style donanım paketini o dönemlerde firmalar çokça fazla almışlardı ve kullanmışlardı. Aslında kiralama şirketleri alıp kiralamışlardı. Kiralama enflasyonun yüksek olduğu bizim ülkemiz gibi ülkelerde zaman zaman çok avantajlı olabiliyor. Çünkü katma değeri de yüksek oluyor otomobillerin. Özellikle kamu kurumlarına ve şirketlere kiraladıysanız belli periyotlarla bunları da yeniliyorsunuz ve avantajlı bir durum oluyor. O yüzden bu tarz otomobilleri, piyasada katma değeri yüksek olan otomobilleri de firmalar hesaplayıp çokça fazla kullandılar. Bunun arasında Jetta da var, bu da var, Megane da var. Bu arabalar çok kullanılmıştı. Fakat bu Station Wagon versiyonu biraz daha özel bir versiyon. Bu otomobile bindiğimde Focus'un o klasikleşen darlığını hissetmedim. Dar olmayan bir Focus bu Focus. Tabii ön tarafta yine bu e, konsol kısmının tasarımdan dolayı bir darlık var ama ya şu aynadan arkama baktığım zaman kocaman bir karoser görüyorum. E, gerçekten arka tarafı geniş, görüş açıları çok daha iyi. Sadece şu orta aynadan arka tarafa baktığımda bile bütün Ankara'yı görüyorum buradan. Oldukça güzel bir burada seyir zevki, görüş zevki oluyor. Arka camlar da tabii biraz daha büyük ve arka e, yaşam alanı daha büyük olduğu için özellikle baş mesafesi anlamında arkada oturanlar da oldukça rahat ediyorlar. Diz mesafesinde çok bir farklılık yok dediğim gibi ama baş mesafesi kesinlikle çok daha iyi. Mesela Focus'un sedanıyla dört kişi yolculuk zor olabilir ama station wagonuyla gerçekten çok keyifli olur diye düşünüyorum. Ee, oturum anlamında çok yukarıda değilsin, çok aşağıda da değilsin. Böyle tam kıvamında bir yapısı var. Direksiyon e, oldukça güzel, biraz büyük gibi ama ele çok güzel oturuyor ve acayip net. Ya bu araba station wagon olmasına rağmen e, bana göre sedan versiyondan bir tık daha yumuşak ama yine çok güzel yol tutuyor. Biliyorsunuz zaten Focus'larda standart bu nesillerinde arka süspansiyonları bağımsız geliyor. Önler MacPherson geliyor. Ondan dolayı e, yol tutuşta zaten problem yok ama ya bu station wagon versiyonunun arka dirayeti sedanlarına göre daha iyi. Sedanların arkaları yine biraz oynak oluyor. E, bunu zaten Ford severler bunu seviyor ama bu arabada o yok abi. Yani önü de çok güzel tutuyor, arkası da çok güzel tutuyor. Gerçekten hani yoldan ayırması zor olan bir araba bu araba. Muhtemelen arka süspansiyon yerleşiminin açısı falan biraz daha farklı. Ondan dolayı çok daha güzel, daha kararlı bir yola oturuşu var. Arkada oturan da bu otomobilde konforlu bir yolculuk yapıyor. E, süspansiyonların yapısından dolayı. Hani böyle virajlı bir yolda dahi gitseniz gerçekten güzel bir hissiyatı oluyor. İhtimal olsa bugün bu araba yine sıfır satılsa, station wagonuyla sedanı yan yana koysa ben kesinlikle bu arabayı kullandıktan sonra station wagonu tercih ederdim. Çünkü hem yaşam alanı anlamında güzel hem de az önce saydığım şeyler zaten birçok avantaj.
Bak süspansiyonu gördün değil mi? Orayı görmedim ama sedandan daha yumuşak abi. Bu süspansiyonlar gerçekten güzel. Yani D segmenti gibi. Şimdi bak burada duracağım. Bir de şanzımanın sport modu var. Sport'u alınca bir beş dizel olmasına rağmen bir vites düşürüyor abi. Gerçekten kamçı efekti ee, insanın çokça hoşuna gidiyor. Burada durdum. Şu abimiz de geçsin. Mönchengladbach yolu. Buralar sakin oluyor arkadaşlar. Burada bir dip gaz yaptım şimdi. Biraz geç toparlıyor Power Shift. dört bin devrin biraz üzerine çıkıyor. Daha fazla çevirmiyor. Yokuş yukarı çıkıyoruz şu an. seksen. Dediğim gibi iki yüz on dört bin kilometrede bu araba. yüz. Ya performansı bu kadar kilometreden sonra hala gayet iyi. Gayet güzel yokuş çıkıyor. yüz yirmi. yüz otuz. Önden çeker bir otomobil olmasına rağmen gerçekten çok iyi. Hem yol tutuşu hem performansı. Bak şimdi fren yapacağım. Bak vites. Bak. Şimdi bir daha yaptıracağım onu. Bak şimdi. Çok güzel vites küçültüyor ya. Ve sport modda gerçekten güzel bir performans sunuyor. Şimdi düz yolda ileride bir daha bir sıfır yüz yapacağım. Onu daha net göreceksiniz. Gelelim arabanın yalıtımına. Yalıtım anlamında sedandan bir farkı yok bu arabanın. Yine yol sesini yetmiş kilometreden sonra alıyor. yüz kilometreye geçtiğim zaman bayağı bir lastik sürtünme sesi geliyor. Japon otomobillerindeki gibi bir uğultu gelmiyor ama lastik sürtünme sesi geliyor arkadaşlar. Motor sesi içeri pek fazla gelmiyor. Gerçekten bu dizel motorun yalıtımı güzel. İyi yalıtmışlar bu motoru. Sabit hızla giderken zaten hiçbir ses gelmiyor. Rüzgar sesi ise yaklaşık olarak yüz ondan sonra geliyor ama yüz kırkta yüz ellide giderken de ciddi bir ses almıyorum içeri. Mesela şu an yüz otuzda gidiyorum. Benim normal konuştuklarımı duyabiliyorsunuz. Muhtemelen de herhangi bir kayıp olmadan duyuyorsunuz. yüz ellilere geldim, hala öyle. yüz ellide mesela iki bin altı yüz, iki bin üç yüz devir, iki bin altı yüz devirlerde gidiyor pardon. Devir oranı da güzel. Yani üç bini devirmen için yüz altmışı devirmen gerekiyor. Gerçekten güzel bir devir oranı o da. Şurada bir dönelim abi. Buradan tekrar bir gazlayalım Mönchengladbach yolunda. Az önceki yer trafiğe kapalıydı. Trafiğe girdik. Artık burada basamayız. Tekrar trafiğe kapalı alana doğru dönmemiz gerekiyor. O zaman dönelim. Şimdi bu araba dediğim gibi ee, hacim olarak, aslında bagaj hacmi olarak falan çok farklı değil. Veya Ağırlık olarak da çok farklı değil sedandan. Doğal olarak yakıt tüketimi olarak da çok farklı değil. Burada mesela bana üç bin on bir kilometrelik ortalaması altı nokta yedi litre gösteriyor. Bu şehir içinde kullanılan bir araba. Şehir içinde normal standart kullanırsanız aşağı yukarı altı buçuk yedi litre civarında bir yakıt tüketimi oluyor. Yani dikkat etmeden böyle gazlarsanız. Ama dikkat ederseniz bunu beş buçuğa kadar düşürmeniz mümkün. Şehir dışında da dört buçuk ile yedi litre arasında bir yakıt tüketimi oluyor. Gerçekten tüketimi de oldukça makul olan bir otomobil bu otomobil. Şimdi sporta aldım ve dip gaz yaptım. Bakalım. Çok hafif rampa burası. Sayılmaz yani. seksen, yüz. Sesi de dinleyin bu arada. yüz otuz. Abi bu daha yumuşak ya. Vallahi daha yumuşak. yüz kırk. yüz elli kilometrelere geldik. Bu arada kliması güzel soğutuyor. Isıtıcısı da bayağı bir güzel ısıtıyor. Onu da söylemem gerekiyor. Zaten Ford tarafında bu yerlerde çok fazla bir problem yok. Yani şerit değişimlerinde station olmasına rağmen gerçekten abi görüyorsun yani yüz otuzda yüz yirmide gayet güzel şerit değiştirebiliyorum. Herhangi bir problem bana yaşatmıyor. Station olmasına rağmen gayet güzel de yol tutuyor bu otomobil. Focus Station böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gerçekten bu otomobili bir kez daha keyifle kullandım. Koltukların sırtlıkları çok rahat ama minderleri yine kısa. Onu da tekrar söylemem gerekiyor. Ford bu sınıfta gerçekten yeri farklı olan ama eksikleri olan bir araba. Biraz kronik problemlerinden bahsedeyim. Bu otomobilde far sararması olabiliyor ee, dışarıda baktığımız zaman. İşte dikiz aynaların üzerinde mesela boya atması olabiliyor, çatlamalar olabiliyor. Ama karoserde bu olmuyor. Yine içeri geçtiğim zaman çok fazla bir tuş soyulması vesaire böyle problemleri yok. Astunları yerinden çıkabiliyor. Kapakları, kaplamaları yerinden çıkabiliyor. Böyle bir kronik problemi var. Sağ taraftaki torpido gözünün dişi kırılabiliyor. Bununla beraber motor tarafına gelecek olursak motorda çok ciddi bir problem yok. Sadece biraz garip guraba sesler geliyor bu motordan. Öyle bir problemi var. Bunu hani problemden sayar mısınız bilmiyorum ama böyle problem varmışçasına sesler çıkartabiliyor bu bir beş dizel motor. Korkuyorsun ama kullanıyorsun kullanıyorsun bir şey olmuyor. Yani hakikaten bir motorda ses karakteri de önemli abi. Her çalışan şeyin sesini duymamak lazım. Bu otomobilde biraz duyuyorsun. Özellikle sessiz ortamlarda. Onun dışında şanzımandır bu otomobilde daha çok yaşayacağınız problem. Çok fazla bir motor anlamında da problem yaşamazsınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.